Aha başlattım Sefa. Bakayım.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sol altta bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutmayalım lütfen.
Oğlum ben onları koyamıyorum. Bunları ne söylüyorsun? Yok ama.
Oğlum be, yok mu senin editçin yok mu ya? Oraya bir tane o o fakir edit ediyorsun ha.
Kendim kendim yapıyorum. Da neyse yapacağız artık bir tane. Geçen videoda motorumu satmıştım. Bunda
Evet, bu, bu videoda Hamdi kardeşimle motor almaya gidiyoruz.
mo- motor alacağız. Alabilirsek. Bak. Yok, favoride bu kadar motor vardı. Bak buna gidiyordum. Şu motora.
on liralık motor alacağız. elli liralık benzin yakıyoruz şu an.
Ellere yaksak yine iyi. Bak bu motoru alacaktım. Buna beş yüz metre kala dünkü arkadaş aradı. O da fiyat görünmesin lan. O da şu motor. Görünüyor mu lan? Bu motor R K S Spontini yüz on. Şimdi Kocaeli nereydi?
Kartepe.
Kartepe'ye anasını amına bu motoru almaya gideceğiz. Neymiş? iki bin yirmi bir. Şimdi görünmesin de fiyatı. Satacağız ya.
He, aynen.
Abi şu parayı almasın sonra bize bu paraya şey olmasın. iki bin yirmi bir dokuz binde hatasız boyasız ilk sahibinde. <laughs> Ama servis bakımlı, yetkili servis bakımlı.
Servis bakımı. Ha, evet, yetkili servis bakımı. Onunla oğlum bu detayları söyle.
Ne, ne kadarlık yolumuz var abi? Bir saat mi?
bir saat beş dakika.
Abi sen bizi bir saat atarsın.
elli dakika ineriz ya.
Do Dominik Toretto misali.
Tamponu söktük ya arkada.
He, arkadaşının paraşüt etkisi yapmayacaksın.
Tabi rol var dedi. Söktük işte abi.
Bak taksiyle yapmış. Şu an
Tabii abi.
bura Modoko. Burada önceden şeyler oluyordu. Bura el kapısında da mı? Çalışan ablalar oluyordu.
Akşamları çalışıyorlar abi.
He, abiler, ablalar.
Emektar ablalar. Artık abim dersin ablam dersin başlıyorlar.
He. Gelmez babacığım, ne icrası ya?
Ne, ne anlatıyorsun oğlum ya?
Ben sana atayım oğlum, ne icrası ama. T C, T C zaten her yerde dolanıyor ki amına, telefon numaran şeyi. Geçen beni Cugal Ajansı'ndan aradılar ama.
Niye?
Be. Tam istediğimiz gibi boy diyor. Neyin boyu dedim, senin boyun diyor. Sen de anladın diyor. <laughs> Bunlar, bunlar da <laughs> video çekiyor. Dedim siz benim numaramı nereden buldunuz? Siz verdiniz ya diyor. <laughs>
Benim annemin adını ne yapacaksın lan sen?
Ya.
Benim anneme ne yapacaksın?
Abi şu an yoldayız. Bir saat var işte. Bakalım. Oraya gidince motoru da çekeceğim.
Oğlum biz az önce buradan geçmedik mi ya?
Ya ben nerede olduğumu bilmiyorum ki ya. Öyle onu satayım bir şey yazsın. Kasayı gördün mü?
Ha attı.
Aha M T'di.
Abi yok lan o C B R.
He, pardon.
Şey C B. Ama çocuğun tipe bak hele.
Bakayım.
İnşallah sağlamdır motor. Yok lan yok, çocuk temiz çıkmış.
İyi olur iyi. Sen de çekmesen kardeş iyi olur da aslında.
Şey gibi çıkıyor ha şu an senin yüzün tertemiz böyle bembeyaz çıkarıyor yani.
Ne gibi? Vallahi normalde öyle değilim ha ben de.
Vallahi.
Arap kökenliyim ama.
Bu Ümit Özdağ duymasın.
Zafer Turizm'e gönderiyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Şey gördün mü?
Vallahi.
Montunu gördün mü onun? Arkasında şey yazıyor ya.
Zafer Turizm.
Yo, seferlerimiz başlıyor yakında. Ne diyor ya o?
Oğlum arabanın plakayı soruyor.
Oğlum bak oraya kadar gideriz biz mal gibi elimiz boş döneriz.
Oğlum ya ben bunu yanlış iletmişim.
Ne ya?
Eksper atmışım adamın kimliğini.
Senin ben beynini sikeyim.
<laughs> Adamlar diyor ki plaka nedir? <laughs>
<laughs>
Engin Kayal.
Servet Servet.
Engin abinin soyadı olan Engin Kayal. Bak. Ulan tamponu söktüm ya, bu kadar mı fark eder ya?
Valla şey oldu ya, neydi? Ağırlık indi aşağı.
Oğlum harbi iyi çıkıyor ha Sefa.
Abi yakışıklı çıkamıyor. Abi ben yakışıklı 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 mıyım?
Vallahi kendi kendi filtre uyguluyor lan kamera resmen.
Erdi söyle artık. Ne diyorsun sen ya? Tamam buradan sonrasını kapat ama şarjım bitiyor.
Otobana girmeyeceksin değil mi?
Gireceğim oğlum ben E beşten Gebze'ye mi gidelim?
Oğlum kıpkırmızı amına koyayım.
Sen kafayı mı yedin ya? Yok oğlum saçmalama ya. E beş elli elli gideceğiz E beşten Gebze'ye kadar ama.
Abi makas falan açacağım ben, kamerayı boşuna mı açtım amına koyayım?
He, he ondan tamam.
Akşam da İstanbul trafikte paylaşacağım amına koyayım.
Tamam.
Oraya da etiket düşerim. Kararsız panda abi etiketlersen sevinirim diye.
He abi biz böyle makmas atıyoruz şey neydi? Kapışmak isteyen olursa arka tamponu da söktük dersin.
Baban izleyecek bu videoyu ha.
İzlesin ya. Dikkatini de alıyor kardeşim, araba kullanıyorum, beni çekme.
Oğlum yok, çok muhteşem çekiyor ya. Manzarama bakın. Bak ya işte.
Bir tane beş yüz sekiz vardır, onu kovalayalım.
beş yüz sekiz mi? He. O bir o bir amına.
Mavi mavi. İyi gider mi?
Usta onlar iyi ya. Bunlar
Neyse şu an iki yüz lira sallar.
İşte çocuk ne kadar düşerse. Abi hani açıktı trafik, şuraya bak ama. Ha, hani nereye açık?
Kamera aynayı göstermiyor ha. Bak geri çek.
Nasıl? Hayır ben sana söylüyorum oğlum arkadan. Arkadan böyle geliyor.
Tamam sen öyle bana göster o zaman. Ben bakayım.
Kameradan bak oğlum ha, ben sana böyle çekeyim. Şu aynalı şeyden bak.
Tamam ben bakıyorum işte. Mal ön kamerayı açsana.
Kendimi göstermiyorum.
Aç.
Nazar, nazar değer şey olur.
Nazar, nazar diyor. Ee, beni niye gösteriyor?
Gece, geceleri uyuyor. Lan sen neyle nazar değecek ama? Yok ama beni görüp ne yapacaklar? Video attım.
Eyvallah.
Instagram'da paylaştım.
İnsanlar kim izlediğini bilmek ister abi.
Abi girdim, YouTube stüdyo varmış. Oradan girdim bakayım. İzlenme sıfır, izlenen süre sıfır ama.
Abi YouTube fenomen. Lezbiyen.
Yok abi. YouTube ne?
Biliyor musun? Taksim delisi var ya.
He şey, Cenk.
Ha, YouTube fenomen.
Aman abim, Cenk kadar aklımız olaydı.
Elektroşok.
He. Çabuk diyor bana aç diyor, sikini aç, şeyini aç dedi diyor.
Elektroşok.
<laughs>
Oğlum dur ben şimdi ondan sonra seni çağırayım. İkimizden niye sigara içiyorsun?
Niye? Ben içmeyeceğim ki.
Ha?
Ben içmiyorum ki. Oğlum beş yüz sekizden ne lan her yerde var?
Hmm.
Bunların şeyi güzel, direkt cam ya. Ama işte rüzgarda belki ses yapar. Kask, şş, kasktan sürsen arabayı vereyim de şey yap. Video çek.
Evet.
<laughs> Aman da.
Ne?
<laughs> Neyse yeter bu kadar taşak muhabbeti. on dakika olmuş. Evet. Deva, önce senin görüşlerinle başlayalım. Ne düşünüyorsun?
Ya dolandırıcının teki amına koyayım. Aldığım yüz elli liraya şükrediyorum. Mazot parası bak nerede?
İbne bir de Allah'tan teklif etti ha amına koyayım hiç.
Ha ya ben ben demese ben diyecektim aha yüz elli lira amına.
iki yüz diyor ya kanka, benim de <laughs> zaman yok diyor yüzüklerin arasından.
Ha, benim de duruyor sana yüz elli lira çıkartıyor.
Abi motor almaya gittik bak, ilandaki motor gösterdiğim motor hiç alakasız bir motor. Motorun amına koyayım gidon bidon da almış.
Amma. Adam grenajı çatlak var diyor, grenaj yok.
Grenajın kendisi hiç yok amına koyayım. Sele kilidi yok. Ben diyor oraya eğdim amına koyayım. İçinde şey var. Başörtü başörtü var amına koyayım.
Ha başı ne yapıyor amına?
<laughs> Kanın başörtüsü var. Motor yarrağı yemiş amına koyayım. Lastik beş yüz santim solunda kanka ya diyor. Ben gel diyor sana çay ısmarlayayım. Amına koydum ne oldu? Bizi seksen doksan öyle doksan öyle iki yüz kilometre yol getirdi yirmi milyarlık motor için amına.
Yaktığına mı yanarsın, zamanla mı yanarsın?
Motorun anahtarı yok amına koyayım. Yedek anahtarı ya evet, diyorum ki bak sordum yedek anahtarı var mı dedim.
Canaş.
Var kanka dedi. Bir çıkardı Canaş Kale yazıyor amına koyayım ya. Çelik kapı anahtarı amına koyayım. Desene kardeşim benim motorumun şu masrafları var, şunları yok. Bana diyor ki motorda çatlak var kanka diyor grenajda. Dedim oğlum tamam çatlak bir şey değil amına koyayım. İki hoparlör teli kaynak amına koyayım. Bir beyaz boya. üç yüz altmış yedi Renault.
Aynen.
<laughs> Astar macun devam.
He amına koyayım da abi yok ki grenaj yok ki amına koyayım. Ben neyi tahmin edeceğim? Bana diyor ki olmuyor mu kanka?
Olmayan parçayı nasıl tamir edecek?
Amcık şimdi geri dönüyoruz amına koyayım. İstanbul'a geri dönüyoruz. İstanbul'da da motor vardı. Böyle geldik işte beş yüz bir iki dakikalık mesafedeyiz.
İki dakika.
Başka motor yani en kötü ihtimalle o motor alırız diye gittiğimiz motor iki dakika kala bizi aradı. Kanka gel motoru vereyim sana. Amına koyayım gittik. Alamadan geri dönüyoruz. Bak şimdi aa, dur şunu Mati'yi de göstereyim. Bak nerede abi? Araba ilanlar. Bak Mati de bu, tamam mı? Nerede lan görünüyor mu? Ekran parlaklığını açalım abi. Bak Mati bu. Ufak tefek görünürde şeyleri var. Bir şey yok dedi. Bak bu da sıfır aldığını söylüyor. Ayna ayna değişmiş. Grenajın biri kırık. Çok önemli değil. Şimdi buna gidiyoruz. Bakayım bu nasıl çıkacak. Aman koyayım bu da görünmüyor ki lan. Ha, nerede lan para? yüz elli lira da para verdik. Orospu çocuğu amına koyayım. Ha, para, para da sahte mi acaba amına?
O da olabilir, belki bankadan almış.
Amına.
Paranın ortasında kocaman bir çizik var lan, o ne?
Ne bileyim amına. İbne kendim basıyor ne yapıyorsa.
He.
Paraya bak amına.
Yapabilir ama.
Paranın haline bak ya. Orospu karı parası gibi amına koyayım. Katlamış parayı. Karılar koyuyor ya cüzdana. Şöyle. Hiç sevmem. Ha şöyle. Karı cüzdan, şey, cüzdandan çıkar ya. Al bari. Amcık. Soğuk suyumuzu içtik ha. Bir tane de yeni yanımıza yedek aldık.
Ya ver onu da ben içeyim bari ama.
Su, soğuk su amına.
Susadım ama.
Şimdi Kocaeli Kartepe'den çıktık geri. İstanbul Ümraniye'ye amına koyayım. Bu da niye bu kadar aşağıdaysa?
Geldiğimiz yere geri gidiyoruz ama.
He iki dakikalık mesafedeydik ya. Anasını sikeyim. İbne değdi mi ya? Hayır İbne yüz elli lira da parası gitti amına koyayım.
Mal ama. Sikmeyen adam arıyordu, sikildi işte ama.
Şeyde ne diyor? Sakarya'daki çocuğu arayayım da gelsin.
He gel yarrak ya alır ama. on liraya alırsa dua et ama.
Orası da ne diyor biliyor musun? Mehmet abi ne oradayken aradım. Kanka ben motoru ucuz mu koydum ya? Diyor, herkes diyor arıyor diyor.
He.
Amına koyayım motor on lira vermezsin ya. Motorda hiçbir şey kalmamış. Abi herkes bizim gibi ahlaklı değil ki. Neyse. Yaklaşınca geri başlatırız kaydı.